Herkese merhabalar. Bugün ben bebeklerde, çocuklarda burun temizliğinden bahsetmek istiyorum. Bebekler yaşamlarının ilk iki üç ayında ağızdan nefes almayı bilmedikleri için burunları tıkalı olduklarında gerçekten hem hayat kaliteleri çok etkileniyor, hem emmeleri çok etkileniyor, beslenmeleri çok etkilenebiliyor. Hem de burnu tıkalı bebeklerde enfeksiyonlar daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Bu açıdan da burun temizliği bizim için çok önemli. Burun temizliği yaparken kullandığımız genelde serum fizyolojik. Elimde görüyorsunuz bir serum fizyolojik poşeti ve enjektör. Bebekler yaşamlarının ilk aylarında biliyorsunuz destekli dahi oturmakta zorlanıyorlar. Baş kontrolünü sağlayamıyorlar dört beş aya kadar. Bu açıdan bebeklerde ilk aylarda burun temizliği yaparken daha çok bebeklerin yatay pozisyonda baş kontrolü sağlayamadıkları için yatay pozisyonda yan çevirerek de çevirerek burun temizliği yapmak daha uygun olacak. Ee, yanında bir mesela bebeğim var. Bundan gösterecek olursam e, bu bebeğimizi e, burnu tıkandığında ne yapacağız? E, günde ortalama üç dört kere e, tıkalı burnu açmamız gerekecek. Genelde ben yeni doğan bebeklerde, e, polikliniğe gelen ailelerde miktar olarak şunu gösteriyorum. E, elimde beşlik bir enjektör var. dört cc kadar serum fizyolojik çekilmesinin yeterli olacağını dört beş cc kadar yeni doğan bebeklerde söylüyorum. E, bu yeni doğan bir bebeğimiz olursa şöyle burnu tıkalı olduğunda yan çevirdiğimizde üstte kalan burun deliğine e, çektiğimiz serum fizyolojiğin yarısını sıktığımızı düşünelim. Sıktıktan sonra hemen burnunu siliyoruz ve bu kez diğer tarafa çeviriyoruz. Diğer tarafa çevirdikten sonra da diğer yarısını serum fizyolojiğin iki iki buçuk cc kadar diğer tarafa sıkıp yine siliyoruz. Tabi burnunu yıkadık serum fizyolojikle. Arkasından şöyle başı öne eğecek şekilde tutacağız. Böyle dizimizden destek alabiliriz. Sırtına şöyle vurduğumuzda burunda kalan serum fizyolojik veya burunda kir varsa da bu da akmış olacak. Bebeklerde ilk dört beş aya kadar burun temizliğini biz yatay pozisyonda yan çevirerek yaparsak daha doğru olacaktır. Boynunu tam tutamadıkları için. Peki bebeğimiz büyüdü. beş altı aylık oldu veya bir yaşında, iki yaşında olabilir. Bu bebeklerde burun temizliğini ise daha çok oturur pozisyonda yapmak isteriz. Şöyle kucağımıza tuttuğumuzu düşünelim. Bir elimizde de alnını destekliyoruz. Tabii iki kişi olması gerekiyor bu durumda. Bir elimizi tuttuk, alnını tuttuk. Diğer kişi de serum fizyolojik sıkmalı. Tabii bunda serum fizyolojik miktarını on cc'ye kadar artırabiliriz artık. Çocuk altı aylık oldu.
on cc serum fizyolojik çektik. Çektiğimiz serum fizyolojinin yarısını bir burun deliğine, yarısını diğer burun deliğine sıkabiliriz. Tabii on cc bizim için ortalama bir rakam. Bu on cc değil de yirmi cc de olabilir. on cc bir burun deliğine, on cc diğer burun deliğine de sıkılabilir. Ben bunu onluk enjektör olarak düşünürsek böyle tuttuğumuzda başını hafif şöyle yan çeviriyoruz. Yine yukarıda olan burun deliğine beş cc sıktığımı düşünün. Tabii bu sıkma durumunda serum fizyoloji bir anda ben şu şekilde püskürterek sıkmayı sevmiyorum. Şöyle en azından dört beş saniye gidecek şekilde şöyle tuttuk. Şöyle yavaşça bastırdığımı düşünün. Bu şekilde sıktık ve hemen sildik yine aktıktan sonra. Ve diğer tarafa yine başını şu şekilde tuttuğumu düşünün. Yine yukarıda olan burun deliğine de yine beşer cc sıktığımızı düşünelim. Burnuna bu şekilde serum fizyolojik sıkma işlemi uygulayabiliriz. Kabaca şöyle söyleyeceğim. İlk dört beş aya kadar bebekler yan yatırılarak başı yukarıda da kalabilir biraz. Ortalama beş cc kadar serum fizyolojik, yarısını bir burun deliğine, yarısını diğer burun deliğine sıkabiliriz. Çocuk beş altı aydan sonra oturmaya, destekli oturmaya başladıktan sonra, baş kontrolü sağlandıktan sonra ise daha çok kucakta tutarak, başına pozisyon vererek yine on cc kadar serum fizyoloji, bir burun deliğine beş cc, bir burun deliğine beş cc sıkmak yeterli olacaktır. Bu burun temizliğini ortalama biz günde üç dört kere yapabiliriz. Tabii tıkalı bir burunda, çok tıkalıysa ve yoğun sekresyonu varsa da çocuğumuzun burun yıkama işlemini günde yedi sekiz kere de yapabilirsiniz. Ortalama iki üç saatte bir de açılabilir. Tabii burnu tıkalı çocuk için gece yatarken mutlaka başını biraz yükselterek yatırmanızı öneririm. Bu da bir başka durum. Tabii aspirasyon, burun aspirasyonu konusuna da kısaca değinmek istiyorum. Burun aspirasyonunu ben e, poliklinikte rutin ailelere önermiyorum. Ne zaman aspire etmemiz gerektiğini soracak olursanız da e, serum fizyolojik uyguladıktan sonra e, burnunda hala hırıltı varsa, hala açılmayan bir e, burun içerisinde burunda kir varsa veya bir tıkaç oluşmuşsa o zaman ne yapacaksınız? Mesela bu ağızdan e, aspire edeceğimiz bir burun aspiratörü. E, genelde aileler bunu biliyorlar zaten. Bu da başka bir aspiratör. Bu da yine elektrik süpürgesine takılarak çalıştırabileceğiniz bir burun aspiratörü. Bundaki e, e, vakumlama gücü biraz daha fazla ve daha e, iyi bir aspirasyon oluşturabilir. Bu ise ağızdan e, basıncı biz kendimiz ayarlayarak aspire edeceğimiz bir E, cihaz hortum yoluyla. Tabii aspirasyonu ben rutin olarak önermediğimi söylemiştim. Günde de aspire edecek e, olursak bebeğimize ortalama iki üç kere aspirasyon yap- yapılması doğru olacaktır. Çok sık aspirasyonlar e, zaten burunda bir ödeme neden olabilir ve burun içerisini daha kötü bir hale getirebiliriz. Burun içerisi daha şiş bir hale gelebilir. Dediğim gibi serum fizyolojik bizim temel burun temizleme aracımız. Serum fizyolojik sonrası burnunda bir tıkaç kaldıysa, bayağı yoğun bir hırıltı devam ediyorsa o zaman aspire etmenizi önerebilirim. Aspirasyon için de burun aspiratörü cihazları eczanelerde satılıyor. Veya ekstradan da puar dediğimiz bir aparat var. Onunla da yine basınç oluşturarak burnunu aspire edebilirsiniz. Ben yine örnek videolar eşliğinde bu gönderimi size paylaşacağım. Her şey için teşekkür ettim. Umarım faydalı olmuştur.